Bu videoyu bir arkadaşımın Atatürk'e din üzerinden yöneltilen iddialara yanıt vermek amacıyla hazırladım. Değerli dostlar, Kazım Karabekir'in anılarına yaslanarak Atatürk'ün Arap oğullarının yavelerini halkın anlaması için Kur'an'ı Türkçe çeviriyorum şeklinde bir ifadesi var mı şeklinde. Bu tabii bir anı kitabı olduğu için, iki kişi arasında geçtiği için bunun kanıtlanabilecek niteliği yok ama Atatürk'ün düşmanlarına karşı da toplumu incitecek bu tür sözler söylemez. Bir başka şey, Bulgaristan'a Osmanlı döneminin evraklarının satıldığı yönünde. Bundan Atatürk'ün de Başbakan olan İsmet İnönü'nün de haberi yoktur. İşgüzar bir memurun işidir. Daha sonra zaten haberdar olununca Bulgaristan hükümetiyle temas kurularak belgelerin önemli bir kısmı Türkiye'ye getirilmiştir. Atatürk'ün gökten indiği sanılan kitaplar şeklinde devam eden cümlesi 1937 meclis konuşmasında geçmiştir. Bu internette de rastlanabilir. Buradaki ifade tabii Atatürk'ün hani dindar bir insan olmadığını ortaya koyuyor. Zaten 1930'lu yıllarda okutulan ve kendi denetiminden geçen Tarih 1, 2, 3, 4 kitaplarına da bakıldığı vakit orada peygamberlere, inanca, Kur'an'a, dinlere dair ifadeleri hakikaten dindar birisinin söyleyeceği hakaret içermiyor ama fikir açısından dindar bir insanın söyleyeceği, kullanacağı ifadeler değil değerli dostlar. O bakımdan hani gönlümüzdeki Atatürk'ü değil, hakikaten gerçek Atatürk'ü ortaya koymak lazım ve bu konuda da yobazlarla mücadele ederken de böyle altta kalmamak için Atatürk'e olmadık etiketler yapıştırmak da doğru bir şey değil. Onun yazdıkları veyahut da onun denetiminden geçen kitaplar üzerinden, ifadeler üzerinden konuya yaklaşmak gerekir. Vahdettin'in İngiliz zırhlısıyla kaçmasını, Atatürk'ün İngiliz pasaportuyla Samsun'a çıkması üzerinden çürütme gibi bir ifadeler, çürütme anlayışı sakattır. Atatürk İngiliz pasaportuyla çıkması Vahdettin'i aklamıyor. Ve nasıl ki Vahdettin'e neden bunu yaptı denince İngilizlere yanıltma amacı söyleniyor da Atatürk'e neden bu söylenmiyor? Demek ki orada aslında Atatürk'e yönelik bir art niyet söz konusu değerli dostlar. Ülkenin işgalinden, İstanbul'un işgalinden padişah sorumlu ama bir general olan bir kişinin Samsun'a çıkması İngiliz işbirliğine bağlanıyor. Peki sonraki mücadelesine bakalım. Madem İngiliz işbirlikçisi de neden İngilizlere karşı mücadele ediyor? Peki Vahdettin İngilizleri yanıltıyor da neden yıllarca hala İngilizlerle işbirliği halinde, neden Anadolu mücadele edenlere katli vaciptir fetvasını verdiriyor? Öyle değil mi? Dolayısıyla tarih hükmünü pratikte de ortaya koymuştur değerli dostlar.